Sevgili Haşim Efe, Arapça kökenli olan isminiz Haşim, haşmetli, gösterişli, muhteşem, kıran, ezen, parçalayan anlamına gelmektedir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İlk bakışta sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. İşkolik ve başarı odaklısınız. Daima önde olmayı istersiniz. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. İsminiz size hızlı ve çözümleyici bir zihin veriyor. Çok yönlü ve özgünsünüz. Bununla birlikte bağımsızlık, pozitiflik, eylem ve ilerleme dürtüsü doğanızda çok güçlüdür. Onları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Engellendiğinizde veya hareket özgürlüğünüz kısıtlandığında yoğun bir sinir reaksiyonu yaşarsınız. Depresif ruh halleriniz özellikle sizinle en yakın ilişkide bulunanlar olmak üzere herkese karşı tutumunuzda yakıcı ve savaşçı olmanıza neden olabilir. Değişim, seyahat ve yeni deneyimler istersiniz. Rutin işler, monotonluk ve ayrıntılar size uygun değildir. Kişisel ilişkilerinizde uyum sağlamak için daha rahat ve cömert olmalı, anlayış ve hoşgörü geliştirmelisiniz. Hepsinden önemlisi çok açık sözlü ve fikirli olmaktan kaçınmalısınız. İsminizin etkisi sizi iş dünyasında çok ileri götürse de sağlığınıza ve mutluluğunuza zarar verebilir. Türkçe kökenli olan isminiz Efe, ağabey, büyük kardeş, yiğit, cesur ve kabadayı anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. İsminiz size bireysel ciddi bir karakter veriyor. Sözlü ifadenizin akıcılığını kısıtlıyor. Sizden ne beklendiğini çok iyi anlasanız da doğru kelimeleri bulamıyorsunuz ve sonuç olarak samimi olmayan bir şeyi samimi bir şekilde söyleyebilirsiniz. Herhangi bir itiraz veya tavsiyeye rağmen inatla fikirlerinize veya kararlarınıza bağlı kalırsınız. Uzlaşmayı kabul etmek istemezsiniz. Kendi düşüncelerinizle Yalnız kalmayı tercih edersiniz. Kendinizi incelik ve diplomasi gerektiren kişisel konularda ifade etmeniz gerektiğinde utangaçsınız. Duygu ve düşüncelerinizi en iyi şekilde yazarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız ve kişisel ilişkileriniz sınırlıdır. Basit ve çekinceli tarzınızı anlayabilen benzer nitelikteki kişilerle arkadaşlık kurarsınız. Kararlı ve sadıksınız. Dostluk içinde kabul ettiğiniz kişilere karşı hiçbir şeyin dedikodunun söylenmesine izin vermezsiniz. Açık havada, doğada olmaktan memnuniyet duyarsınız. Özellikle pratik ve matematiksel konularda özgünlük ve düşünce derinliğiniz bulunuyor. İsminizin ortak özellikleri: Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için teşekkür butonuna basarak kanalımıza maddi destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında yıllık sözleşmeli teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.